Evet. Hayvanlarımız poğaça da yiyor. Hey! Şu köpek de tatlı arkadaşlar, bakın. Onu bir seveceğim. Gel. Gel seni bir seveyim gel. Gel seni bir seveyim ben ya. Sen ne kadar tatlı bir köpeksin ya. He? Ne kadar tatlı bir köpeksin sen ya. He? He? E, Akiko geldi. Akiko kıskanıyor şu anda. Bakın. Hey hey hey, ne yapıyorsun ya? Şşt, bak bak bak. Olmaz öyle. Öyle olmaz. Herkes yesin. Hadi bakayım. Hadi bakayım, herkes yesin. Gel gel gel. Ne oldu? Özledin mi? Hı? Hadi. Bak bak bak. Hemen yatırıyor arkadaşlar hemen. Bunlar herhalde bölge bölge diğer bölgeden gelenleri ayrımcılık yapıyorlar. Evet. Bugün de artık vermiş olduk. Bir dahaki seferimize görüşmek üzere.